Yekta hocam.
Durumu nasıl, stabil mi?
Daha tam olarak kendine gelmedi. Ameliyatın arazlarını henüz tespit edemedim.
Gerisini ben hallederim. Sen gidebilirsin.
Hocam, benim mesele ne oldu acaba?
Houston'daki hastaneyle konuştum. Parlak bir kariyer seni bekliyor. Yerinde olsam geri dönmeyi hiç düşünmezdim bile.
Teşekkür ederim.
Sorun mu var?
Hayır efendim. İdil Hanım odasında uyuyor. Her şey istediğiniz gibi. Akşamlar odasını kilitliyoruz.
Güzel.
Şey, Yekta Bey. Biz merak ettik. Bu olay nereye kadar gidecek efendim?
Senin için fazla uzun sürmeyecek. Bir yıllık ücretin içinde. Pasaportun, uçak biletin. Yarın ülkeyi terk ediyorsun. Selçuk. Selçuk. Gözlerini açık tutmaya çalış. Aç gözlerini.
Uzun bir uykudan uyanıyorsun. Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum. Ne oluyor? Neredeyim ben?
Bir kaza geçirdin. Başına gelenleri hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bir araba, araba çarptı.
Sana ilk müdahaleyi ben yaptım. Seninle ben ilgileneceğim. Tanıdın mı beni?
Sen...
Evet. Operatör Doktor Yekta Harmanlı. Aylin'in kocası, Duru'nun babası.
Babacığım. Canım babam. İyi ki geldin Mert.
Sakin ol, ben buradayım. En son ne zaman yemek yedin sen bakayım?
Hatırlamıyorum.
Dur ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Hayır hayır. Gitme. Otur yanımda.
Gel buraya.
Biliyor musun? Babam da böyle ben üzüldüğüm zaman beni göğsüne yatırırdı. Saçımı okşardı.
Şimdi birkaç test yapacağım. Gözlerini benden ayırma.
Burası hastane değil.
Parmağımı izle.
Neredeyim ben?
Güzel. Şimdi adını söylemeye çalış.
Selçuk.
Bir daha dene.
Söyledim ya.
Kızın adını söyle.
Ada.
Ameliyattan sağ çıktın. Ama komplikasyon gelişmiş. Geride büyük hasar bırakmış.
Ne hasarı?
Konuşma yeteneğini kaybetmişsin.
Nasıl? Beni duymuyor musun?
Felç. Boyundan aşağısı tutmuyor.
Hayır. Yalan. Yalan söylüyorsun.
Bilirsin. Beyin kara kutu. Bir noktayı düzelteyim derken nerede ne sorun çıkacağını bilemezsin. Zaten ameliyatını ben yapmadım.
Hayır. Yalan. Her şeyi sen yaptın. Beni bu bedene sen hapsettin.
Etrafındaki o ucuz kahramanlar istemedi benim yapmamı. Tam tahmin ettiğim gibi.
Hayır. Hayır.
Ben adayı merak ettim.
Niye açıklama yapıyorsun ki?
Adacığım, eve misafir çağırmadan önce haber vermen gerekmez mi?
Doğru, burası senin evin. Ben de sığıntıyım zaten. Babam öldü başına kaldım değil mi?
Saçmalama Ada, sen bana emanetsin.
Ben en iyisi gideyim.
İsabet olur.
Bekle. Odamdan çantamla montumu alayım, ben de geliyorum.
Nereye bu saatte?
Sen bana hesap soracağını ilk önce babamla Yekta arasındaki o eski meseleyi anlatsana.
Ne alakası var Ada?
Hiç aklımdan çıkmıyor. Hastanedeki o gece, beni nasıl kandırdığınız.
Kandırdığımız mı?
Bütün söylediklerin kulağımda. Eski mesele dedin. Aralarında eski bir sorun vardı dedin. Söylemedim mi? Sen de oradaydın, duymadın mı?
Ada uzatma lütfen.
Niye? Benim bilmeye hakkım yok mu? Madem babam bu yüzden öldü.
Baban Yekta'nı... Bunu sana söyleyemem Ada.
Kim söyleyecek peki? Handan mı? Aylin mi? Ben söyleyeceklerini hiç sanmıyorum Murat abi. Artık nasıl bir meseleyse bu, hepiniz işin içindesiniz çünkü. En iyisi Yekta Bey'e gitmek. Aranızdaki tek doğru insan o çünkü.
Merak etmeyin. Biraz toparlansın, ben eve getiririm.
Güzel kızım benim. Kim o?
Çorbanızı getirdim. Çorbanız burada da şarj aletiniz.
Tamam, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Durucuğum, hadi uyan.
Hmm.
Kalk. Hadi bak aç kalırsın hadi. Gel çorba içelim.
Ben burayı bilmiyorum.
Uyuduğun için gelirken bilmiyorsun. Al bakalım.
Otel mi burası?
Onun gibi bir yer işte.
Televizyon niye yok?
Bozulmuştur belki.
Başka yemek yok mu?
Bu saatte bir tek çorba varmış Duru'cum. Canım sen bunu iç kendin. Al. Hı.
Aylin'im, ne yaptınız? Neredesiniz kuzum?
Biz bir pansiyona geldik şimdi. Yalnız abi benim arabaya ihtiyacım var. Yekta arabayı biliyor.
Tamam kuzum, sen sıkma canını, ben bulurum araba. Duru nasıl?
Dur iyi, o iyi. Ee, Yekta bütün kartlarımı iptal ettirmiş. Hesaplarımın hepsi bloke.
Kuzum yanınızda nakit var mı?
Vardı ama az önce onunla da pansiyonu ödedim.
Tamam sen sakın üzülme, ben para da bulacağım.
Tamam sağ ol. Ha abi bir de gelirken Duru'ya birkaç kıyafet getirir misin?
Tabii tabii evden alır gelirim.
Tamam sağ ol. Adresi ben şimdi sana gönderiyorum.
Siz her şeyi Aylin'e yardım etmek için yaptınız. Ben ödeşmek için. Coşkun'un sadece senden para istediğini düşünüyorsun. Onun ilk adresi bendim.
Kızının yaşadığını biliyordun. Bizimle oyun oynadın.
Senden başladım. Çünkü senin yüzünden beş yıl boyunca boş bir mezarı ziyaret ettim.
Ada, Handan beni öldüğümü biliyorlar.
Herkes seni öldü biliyor. Kalp atışlarını yavaşlatacak tek bir iğne yetti. Ha bu arada beş yıla karşılık beş yıl. Böyle küçücük bir odada yatağa mahkum bir şekilde. Nasıl? Sence de adil bir ödeşme olmaz mı? Demek konaklamaya karar verdin Aylin. Ee, tabii. Küçük bir çocukla kaçmak zor.
Uras, şoför. Ya. Ee, araba lazım acil. Aylin için. Araba. Nereden bulacağız kardeşim? Araba, araba, araba. Şevket baba, yürü.
Al, birazdan uykuya, tamam mı?
Benim uykum yok ki.
Bütün yol uyudun tabii. Kim o?
Tepsi almaya geldim.
Televizyon yaptınız mı?
Ee, ben belki bozuktur dedim de.
İsterseniz aşağıda izleyebilirsiniz.
Evet, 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 evet.
Evet.
Alo, enişte. E, Filiz ben. Hapishaneden arıyorum. Santaz'dan içeri tıktılar beni.
Bu konuda bir şey yapamam. Sana demiştim Filiz.
Enişte, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bak vallahi ne gelen var ne giden. Tek dostum sen kaldın. Ne olursun bir şey yap, beni buradan kurtar.
Cinayetle ilgin yoksa çıkarsın Filiz. Adalete güven.
Adalet bu mu?
Hadi yürü.
Coşkun firarda, ben içeride.
Hadi hadi.
Tamam.